Utanmıyor musun ya sen el kadar kızı yoldan çıkartmaya? Anası var, babası var. Ya benim kızım sahipsiz mi? Yalan söylüyorsun bir de.
Anne tamam, Ayşe ablanın bir suçu yok.
Sakın karışma sen, sakın.
Tamam yenge tamam, yeter artık, sakin ol.
Sakin falan olamam ben. Benim evladım söz konusuysa ben sakin falan olamam.
Ya Leman bir dur. Dur, ne yapıyorsun ya? Ya kızımız iyi iyi. Çok şükür, daha ne istiyorsun?
Sen sakın karışma. Sen sakın karışma Sinan.
Yeter! Leman! Kes artık. Ben torunumu sokakta bulmadım Ayşe Hanım. Seni defalarca uyardım burası İstanbul değil diye. Müge bizim kıymetlimiz. Eğer sahip çıkamayacaksan yanında götürmeyeceksin. Ya bir şey olsaydı çocuğa? Ha? Ya torunuma bir şey olsaydı? O zaman ne yapacaktınız Ayşe Hanım?